Enchantimals'lar annelerinin peşinden gidiyor. Olamaz. İyi seyirler arkadaşlar. Farklı bir video çekmek istedim. Öyle. Arkadaşım neyi var yanında bu arada?
Kızlar, babanız seyahate gitti biliyorsunuz. Benim de çok acil bir işim çıktı. Benim de gitmem gerek. Ama anne gitme lütfen. Çilekçim ama gitmem lazım.
Anne, kardeşlerim çok istiyor. Bence gitme. <laughs>
Giderim. Gideceğim tatlım. Lütfen. Bay bay. Öf anne ya, sana küstüm. Evet anne. Portakal, çilek yapmayın böyle. Of ya. Tamam. Bay bay. Bay bay tatlım.
Görüşürüz. Ve anneleri gider.
Hadi gel kardeşim. Ben çok acıktım. Tamam. Geliyorum. Abla bize yemek yapar mısın?
Yapamam. İşim var.
Of abla ya. Neyse. Biz yukarı çıkalım.
Gel.
Gel Portakal. Of, beni yönlendirme.
Gel kardeşim ya.
Artık.
Rose gel gidelim ya.
Gidin siz, anca gider.
Aa, nasıl bir şeydir bu ya?
Biz yukarı çıkıyoruz.
Üf kardeşim, çok sinirliyim. Portakal, benim yapabileceğim bir şey yok ki. Kardeşim Çilek ne yapabilirsin ki zaten?
Bir şey yapabilirdim en azından ama neyse. Hadi gel biraz dışarı çıkalım. Hem hava alırız. Ablamlar bize yemek yapmadı ama aşağıda yemek yiyorlar.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Sakın annemi takip edelim deme Portakal.
Ben oraya yürümeye gidiyordum ama. Dorin dorin dorin. Aa!
Kardeşim düşme.
De düşme anı. Anneme ya gideriz ya da buradan atlarım.
Atla. Allah Allah. Anam resmen atladı bu çocuk.
Anneciğim. Kalk tut beni.
Tuttum.
Ay.
Otur şuraya artık. Sinirimi bozdun zaten.
Annemin yanına gitmeliyiz.
Gitmemeliyiz. Ablamlar bize çok kızar. Biliyorsun ne kadar sinirliler. Öf. Gel bir tane yiyecek alalım, öyle gidelim bari.
Ben şimdi çıkıyorum.
Ama ben yiyecek yapamıyorum. Ya Portakal gelsene.
Valla ben çıktım.
Geliyorum.
Ve çıkarlar. Annemizin yanına gitmeliyiz kardeşim.
Hayır Portakal.
Hayır ben gidiyorum.
Portakal dur.
Nedenmiş?
Aslında haklısın. Hadi gel.
Ve ablaları fark eder.
Hadi gel kardeşim, biraz onlara bakalım. Belki de çok fazla kızmışızdır. Tamam. Ay verdim. Ha! Odalarında yoklar. Nerede olabilirler ki? Gel bir kedilere soralım. Gerçi cevap vermezler ama.
Ve onlar aslında sihirli kedidir.
Bir şey söyleyeceğim. Kediler, siz gördünüz mü onları?
Onlar bir yalan konuşuyordular. Annemizi gidelim görmeye falan filan diyorlardı.
Bunlar doğru değildir. Sen yanlış duymuşsundur. Zaten kedisin. Nasıl duyabilirsin ki?
Hayır, ben zaten sihirli kedim. Bak yavrularım da arkamda. Neyse, ben gerçeği söyledim size.
Aslında haklı olabilir kardeşim.
Gerçek mi? Gerçek midir acaba ya?
İnşallah değildir. Bence öyledir. Ya kötü kötü konuşup durmasana Rose. Gel çıkalım bakalım. Bakmayalım. Bakalım. Bakmayalım. Bakalım onlar senin kardeşin. Aslında doğru söylüyorsun. Hadi gel çıkalım bakalım. Ve çıkarlar. Aa, kardeşlerimi görüyorum. Ben de. Hadi koşun. Yönlendiririz.
Kaç kardeşim.
Kaç kaç kaç, geliyorlar. Gel. Uçağı gördüm. Koş. Annem gidiyor.
Nasıl ya? Ay beni düşürdü. Bıktım senden ya. Uçağa yetişelim. Ve uçağa yetişirler. Sen bana yes yap. Kardeşim, anne. Kardeşim gördün mü? Evet. Anne. Uçağım kalkıyor. Kızlar siz buraya ne ara geldiniz?
Geldik işte.
Geldik anneciğim. Ama bizim gitmemiz gerek. Benim gitmem gerekiyor.
Çilek nerede bu arada?
<laughs> Annemi istiyorum. Annemi istiyorum. <laughs> Çilek neredesin kardeşim? Seni kaç saattir arıyorum Çilek. <laughs> Buradayım işte, buradayım. Köşede ağlıyor da. Öf, ne olacağım ya? Topu topu annem. <laughs> Annem gitti.
Arkada ablaların sesi duyulur. Kardeşim buraya gelin.
<laughs> Ve artık mutlu bir aile olmuşlardır. Babaları hala seyahattedir ama onun da gelmesine 2 gün bir hafta kalmıştır. Artık videomuzun sonuna gelmişizdir. Abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.